Evet, Karapınar Seyit Hacı Yaylası'nın yaklaşık 500 metre batısındayız. Seyit Hacı Fayı'nın biraz daha batısında, özellikle birkaç basamak halinde burada Seyit Hacı Fayı. Fayın yükselti yapmış olduğu birinci basamakla ikinci basamağın arasındaki düzlük bölgede meydana gelmiş bu obruk. Şu anda yapmış olduğumuz ölçümlerde yaklaşık dairesel geometrili 37 metre çapında 12 metre derinlikte bir obruk ve insuyu formasyonunun üzerinde. İnsuyu formasyonu jeolojik olarak genellikle karbonatlı kayalardan oluşuyor. Bu formasyon içerisinde kilce zengin olan bölümlerde tarımsal üretim de yapılabiliyor. Tam da burası bir tarım üretimi yapılan tarlanın ortası. Obruğun oluşum zamanıyla ilgili de vatandaşlardan aldığımız bilgilere göre dün gece ya da dün oluştuğuyla ilgili bilgiler var. Yani son günlerde yaşamış olduğumuz deprem etkinlikleriyle doğrudan bağlantısını kurmak zor. Ancak bu bölgede bu yıl içinde vatandaşlar tarafından ihbar edilen ilk obruk olarak söyleyebiliriz. Tabii ki bu bölgede Seyit Hacı'da, daha güneyinde Ekmekçi Yaylası'nda bu bölge içerisinde 100'den fazla obruk var. Geçmiş yıllarda ölçümlerini yapmıştık. Bu zaten yani obruğa duyarlı bir alan içerisindeyiz şu anda. Burada obruk oluşması olağanüstü bir durum değil. Beklenen yerlerden bir tanesi. Yani obruk duyarlı alanlardan, riski yüksek alanlardan birisinde bulunuyoruz.
Burada bizim bu obrukla ilgili ilk değerlendirmelerimiz bunlar. Tabii ki çalışmalarımız devam ediyor. Bölgenin litolojisiyle ilgili, yeraltı su yapısıyla ilgili bilgiler elimizde mevcut. Mevcut obruğun büyüklüğünü değerlendirdiğimiz zaman bölgedeki büyük obruklardan birisi olarak not edebiliriz. Evet, obruklar zaten başlangıçta birçok farklı faktöre bağlı olarak oluşuyor. Öncelikle suyla karşılaştığı zaman çözünebilir nitelikte kayaların olması gerekiyor. Yaygınca karbonatlı kayaçlar, bazen de evaporitik kayaçlar, yani jips, anhidrit, tuz gibi minerallerin olduğu bölgelerde ki buralarda daha yoğun obruklar oluşur. Bölgemizdeki bulunan kayalar, obruk oluşumuna müsait olan kayalar, oldukça geniş alanlarda yüzeyleyen insuyu formasyonu karbonatlı kayalardan oluşuyor. Yeraltı sularımız özellikle kış dönemlerinde az kullanıldığı dönemde genç volkanizmanın da etkisiyle kısmen asitleşebiliyor. Genellikle yeraltı su hareketleri kırıklar boyunca kuzeye doğru olduğu için kayaçlarla etkileşimi daha yoğun ve asit niteliğinde olduğu için yer altındaki küçük boşluklar genişliyor. Üstteki örtü tabakasının kalınlığı inceldikçe obruk oluşumu riski artıyor. Bu bölgedeki özellikle yağışlı periyotlardan sonra obrukların yoğun olarak arttığını gözlemleyebiliyoruz. Üstteki örtü tabakasının ağırlaşması bir neden. Tabii ki sarsıntılar da obruk oluşumunu etkileyen nedenlerden bir tanesi. Deprem en önemli sarsıntı, doğal sarsıntılardan birisi olarak söyleyebiliriz. Bazen yapay sarsıntılar da obruk oluşturabilir ama şu anda gündemde deprem olduğu için depremler obrukların son çökme anı için kontrol eden bir faktör olarak söyleyebiliriz. Şu anda çap 37 metre olarak ölçüldü. Alper, biraz da şöyle gidelim. İyi. Bölgede zaten insuyunun hem killi hem de karbonatlı birimler. 10-12 derinlik öyle şey yapalım.
Hocam yazdım, yaklaşık 12 metre olarak yazdım. Zaten.
Yani İbrahim çek. Karşılıklı çekim.
Tamam. Bizim metre çünkü biliyorsun orada yüzeye yapışıyor.
Hocam şöyle oldu. Gerçi aynı yeri tuttu, aynı yeri ölçtü. 28 oraya ölçtü, 28 oraya ölçtü.
Yok, aynı yer.
Aynı yeri oldu.
Aynı yer. 28 hayır.
Tam dipi.
12 mi?
12 ölçtü.
Biz de zaten 12 değil mi?
Evet 12 dedik. Tam derim 12.